Okuduğum ayet müminin, inananın, iman edenin yüreğine dokunan ayet. Öyle bir ayet ki serinliği insanın ruhunu sarıyor, insanı mest ediyor. Öyle bir ayet ki bir yönüyle ümmeti Muhammed'in faziletini, faziletli bir ümmet oluşumuzu, diğer bir yönüyle de Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah katındaki değeri, Allah katındaki halini bizlere anlatıyor. Nedir o ayet? لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Yemin olsun, andolsun ki içinizden bir Resul geldi, İçinizden bir elçi geldi, sizin cinsinizden. O bir melek değil, o bir cin de değil. O sizin gibi bir beşer, o Arabi, o Kureyş'ten, o harem ehlinden, o sizin gibi bir insan, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Lakin bunda öyle bir yürek var ki, Allah ona öyle bir yürek lütfetmiş ki, sizin ayağınıza batacak ufacık bir diken, sizi üzen, sizi sıkıntıya sokan her şey onu üzer. O size düşkündür. O sizi çok sever. O size karşı Rauf ve Rahim'dir. Rauf ve Rahim Yüce Yaradan'ın ismidir. Yüce Rabbimizin sıfatıdır. Rauf ve Rahim ismini, sıfatını Allah Celle Celaluhu Habibinden önce hiçbir peygamberde cem etmemiştir. Rauf, o Muhammed ki size karşı şefkatlidir. Rahim, o Muhammed ki aleyhissalatü vesselam size karşı merhametlidir. Böyle bir peygambere ümmet olmak, böyle bir peygamberin ümmeti olmak, böyle bir peygambere iman etmek şereflerin en güzelidir. İçinizden bir elçi geldi, içinizden bir Resul geldi ki o size düşkündür, o sizi çok sever. Sıkıntıya düşmeniz onun zoruna gider, ağrına gider. Çünkü o size karşı şefkatli, o size karşı merhametlidir.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün İbn Amr İbni As radıyallahu anh'ın rivayetidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Rabbi innehunne adlalne kesiren minen nas. İbrahim Aleyhisselam'ın lisanıyla Yüce Yaradan'ın bu ayetini okuyordu. İbrahim Aleyhisselam diyordu ki Rabbim, insanlar içerisinden öyleleri vardır ki Allah'ın kullarını azdırdılar. Allah'ın kullarını saptırdılar. Allah'ın kullarını yoldan çıkarttılar. Femen tebi'ani fe innehu minni. Kim bana tabi olursa, kim bana itaat ederse bendendir. Ve men asani, kim de asi gelirse, kim de beni tanımazsa fe inneke gafurur rahim. Ya Rabbi, muhakkak ki sen gafursun, sen rahimsin. Ve sonunda Hazreti İsa Aleyhisselam'ın lisanıyla şu ayeti okuyordu. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Allah'ım, eğer onlara azap edersen onlar senin kullarındır. Eğer onları cezalandırırsan, eğer onları ateşe koyarsan onlar senin kullarındır. Ve in tağfir lehum, eğer onları bağışlarsan, ve in tağfir lehum, eğer onları affedersen, fe inneke entel azizul hakim. Muhakkak ki sen azizsin, muhakkak ki sen hakimsin. Ve sonra Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ellerini açtı ve şöyle buyurdu. Ya Rab, ümmetimi koru, ümmetimi affet dedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. O denli ağladı ki yanındaki sahabesi irkildi. Yanındaki sahabesi de ağlamaya başladı. Sonra her şeyi bilen, her şeyin sahip olan alemlerin Rabbi Hazreti Allah Celle Celaluhu peygamberinin lisanıyla olay açığa çıksın diye Cibril Emin'i gönderdi. Ya Cebrail, git sor Muhammed'im neden ağlıyor? Cebrail aleyhisselam geldi. Ya Resulallah, Rabbimin selamı var. Rabbim soruyor, Muhammed'im niye ağlıyor? Ya Rab, ümmetim, ümmetim. Ümmetim adına ağlıyorum. Ümmetim durumu ne olacak ya Rabbi? Onlar ki gece gündüz isyandalar. Hata kusur ya Rabbi. Benim ümmetimin hali ne olacak ya Rabbi? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Cibril Emine, ya Cebrail, Muhammed'ime söyle ve le sevfe yutike rabbuke fetarda.
Ümmeti hakkında Muhammed'imi razı edeceğim. Ve le sevfe yutike rabbuke fetarda. İleride gelecekte, yani mahşer gününde, herkesin nefsi nefsi diye çırpınacağı o büyük günde, Habibi Muhammed'ime söyle gönlünü ferah tutsun. Habibi Muhammed'ime söyle üzülmesin. Ben ümmeti hakkında onu mahzun etmeyeceğim. Onu üzmeyeceğim. O yeter deyince kadar ümmetine şefaat etme izini verdim Muhammed'ime aleyhissalatu vesselam. Bizim adımızı ağlayan bir yürek, bizim adımızı ağlayan bir yürek düşünebiliyor musunuz? Bizim umurumuzda olmazken günahlarımız, hata ve kusurlarımız bizim umurumuzda değilken, bizim gündemimizde yokken Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, o rauf ve rahim olan, ümmetine düşkün olan, ümmetine karşı şefkat ve merhametle dopdolu olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizim adımızı ağlıyor. Ama biz gece gündüz isyan, gece gündüz hata ve kusur, ama aklımıza gelmez günahımız, ama aklımıza gelmez kusurumuz, ama aklımıza gelmez hatamız. Muhammed'im niye alıyorsun? Ya Rab ümmetim ne olacak ümmetim? Zira İsa Aleyhisselam in tuazibhum fe innehum ibaduk. Allah'ım eğer azap edersen onlar senin kullarındır. Ve in tağfir lehum, eğer onları bağışlarsan, onları affedersen fe inneke entel azizül hakim. Muhakkak ki sen aziz ve hakimsin. İşte böyle bir yaradana, bu merhamete sahip olan, affedici olan Rabbisine yöneliyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ım benim ümmetimi bağışla ya Rabbi. Böyle bir şefkat ve böyle bir merhamet peygamberine ümmet olan sizler ve bizler, Allah aşkına bir kontrol edin şu yüreğinizi. Ne kadar yüreğimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya benziyor. Şu yüreğinizde ne kadar şefkatiniz var. Şu yüreğinizde ne kadar merhametiniz var. Allah'ın kullarına şefkatiniz nedir? Allah'ın kullarına merhametiniz nedir? Bakışınız nedir? Duruşunuz nedir? Öyle bir yürek ki Mekke'nin fethi için yola çıkmış. 10.000 tane can, anam babam, canım sana feda olsun. 10.000 yürekten yola çıkmış. Mekke yakınlarına geldiklerinde, çok af buyurun, yolun üzerinde bir köpek yavrularıyla birlikte daha yeni doğum yapmış. Yavruları daha yeni, ufacık. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu hayvanı, yani bu anayı ve yavrularını görünce 10.000 kişilik bir orduya dur diyor, dur. 10.000 kişilik bir ordu durduktan sonra o ana ve o yavruların başına Cuayl bin Suraka radıyallahu anh'ı görevli dikiyor. Diyor ki sen bu hayvanların yanında duracaksın. Ordunun yolunu değiştireceksin. Ordunun yönünü değiştireceksin. Bu hayvanlara sakın kimse dokunmasın, sakın zarar vermesin diyen bir yüreğe bakın. Şimdi birbirinin gırtlağına yapışan ümmeti Muhammed'e bakın. Yarın yevmil mahşerde Hazreti Muhammed Mustafa'nın mübarek yüzüne bakacak yüreğimiz var mı? Yüzümüz var mı? Neredesin Muhammed'i yürek? Ne oldu bu ümmeti Muhammed'e? Dün kendi düşmanına, esir aldığı düşmanına, savaş meydanında kendini öldürmeye gelen o düşmanına, esir düşen düşmanına suyunu verirdi, kendi ekmeğini verirdi, merhamet ederdi, şefkat gösterirdi. Ama şimdi gelin, gelinen noktaya dikkat edin. Aynı saftan namaz kılarlar, aynı imama uyarlar, aynı Allah'a, aynı kıble, ama cami sonrasında birbirlerinin canına okurlar. Neredesin Muhammed'i yürek? Bu kadar mı yüreğimiz daraldı? Bu kadar mı bu ümmeti Muhammed basitleşti? Öyle bir yüreğimiz vardı ki bizim ummanlar gibi. Herkesi sarardık, herkesi severdik. Onun için o yüreğe sahip olanlar öyle demişler. Ne olursan ol, yine de gel. Bir başka yürek bir başka telden feryat etmiş. Yaratılanı severiz yaradandan ötürü. Bir başka dertli yürek öyle demiş. Kapınıza gelenin dinini imanını sormayın, karnını doyurun demiş. Bir başka yiğit yürek, sakın Allah'ın sorduğu soruları siz sormayın. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun, birbirinizi bağrınıza basın. Çünkü siz Muhammed ümmetisiniz. Böyle bir ümmete, böyle bir peygambere ümmet olana nefret yakışır mı? Kin yakışır mı? Peki yakışmıyorsa nerede şefkatimiz? Nerede merhametimiz? O peygamber ki bizim adımızı ağlıyor. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. İçinizden bir elçi geldi. O da sizin gibi bir beşerdir. Öyle demişlerdi. Öyle demişlerdi. Eğer bir peygamber gelecekseydi şu Mekke'nin büyüklerinden veya şu Taif'in falan adamına gelmesi gerekmez miydi? Bula bula bir yetimi mi buldu bu Allah aşağı? Öyle dediler.
Ama bilmiyorlardı ki o yetim öyle bir yetim ki Allah onun ömrüne yemin etti. Öyle bir yetim ki Allah Celle Celaluhu Muhammed'im seni yetim bulup da barındırmadık mı? Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam beni Rabbim terbiye etti buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Öyle bir yürek. Bir gün Cebrail Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi, ey Rabbim, Habibini bu denli sevdin, ona Habibim dedin ama bütün eza, bütün cefa, bütün musibet, bütün sıkıntıyı da Habibine verdin. Daha doğmadan baba, sonra ana, sonra dede, bütün yakınları teker teker gitti. 7 tane evlat verdin, 6 tanesinin acısını gösterdim. Onca sıkıntı, onca çile. Ya Rabbi, neden peygamberine bu kadar cefa? Neden sevdiğine bu kadar sıkıntı? Ey Cibril'im, benden başkasına dönüp Muhammed'im bakmasın. Benden başkasını gündemine almasın. Benden başka tutunacak dal olmasın. Hani bir seven sevdiğinin elinden tutmuş, yolda yürürken, yolda giderken bir ara sevdiği güle bakmış. Yanı başındaki demiş ki biraz sahtekar, benim yanımdayken nasıl güle bakıyorsun be, sevgi bu mu demiş. Seven sevdiğine katlanacak, seven sevdiğine benzeyecek, seven sevdiğinin yolunda sabredecek. Madem benim peygamberim Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'sa, madem benim peygamberim de Rauf ve Rahimse, o zaman bana yakışan da nedir? Onun ahlakına tabi olmaktır. Onun yoluna uymaktır ki İbrahim Aleyhisselam'ın dediği gibi femen tebi'ani fe innehu minni. Kim bana tabi olursa o bendendir ya Rabbi. Ve men asani, kim de isyan ederse. Ama hiçbir zaman Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam böyle demedi. O her daim bağrını açtı. O öyle bir yüreğe sahip ki öz amcası Hazreti Hamza'yı Uhud'da o elindeki zalim mızrakla göğsünden saplayıp da ucu arkasından çıkartmasına sebep olan Vahşi'yi bağrına bastı. O yürek ki o Hazreti Hamza'nın o ciğerlerini, o kalbini çıkarıp da ağzını alıp da o dişleriyle çiğneyen Hint'i bağrına bastı. Selam olsun ya Muhammed sana aleyhissalatü vesselam.
Ama bugün biz rahatlıkla birbirimizi harcayabiliyoruz. Rahatlıkla birbirimizi sıkıntıya sokabiliyoruz. O ki düşmanlarına dahi şefkat ve merhametle bakarken ne oldu bugün ümmeti Muhammed'e, ne oldu? Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir gün dinlenirken ağacın gölgesinde zalim, hain, kafir birisi nasıl yolunu bulmuş ise sahabenin içerisinde görünmeden Resulullah'ın yanı başına kadar gelmiş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ağacın dalında asılı duran kılıcını alıyor ve Resulullah'a sesleniyor. Ya Muhammed diyor, son anın diyor. Şimdi diyor ya Muhammed, seni benden kim kurtaracak? Nebi Aleyhisselatü Vesselam öyle teslim olmuş, öyle bir yürek var ki biliyor ki Allah'tan başka sahip yok, Allah'tan başka sığınacak yok. Nebi zerre kadar ürpermeden, zerre kadar titremeden, mübarek dudaklarından tek bir kelime Allah Azze ve Celle der. Ve keferenin elinden kılıç yere düşer. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kılıcı alır, döner kefereye, söyle der, şimdi seni kim kurtaracak? Nebi Aleyhisselatü Vesselam seni kim kurtaracak dediğinde karşısındaki kefere Resulullah'ı çok iyi tanıyor. Aslında Ebu Cehiller de, Ebu Leheb'ler de onu çok iyi tanıyorlardı. Ama tek bir şeyler vardı, inadı küfür. İnatlarından. Çünkü her noktada kabileler birbirlerine yarışıyorlardı. Ama şimdi Kureyşler dediler ki bizden bir peygamber. Ama bizde böyle bir şey olmadığına göre biz yarışı kaybettik. Sadece inatlarından dolayı kabul etmiyorlardı. İşte o kefere de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı çok iyi bildiğinden dolayı şöyle dedi. Ya Muhammed, sen rauf ve rahim bir peygambersin dedi. Sen şefkat ve merhametle dopdolusun. O Nebi Aleyhisselatü Vesselam ki o Mekke fethedildiği gün o zalimlerin, o müşriklerin etrafı 10.000 orduyla çepeçevre kuşatıldığında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bugün size ne yapacağımı düşünüyorsunuz? Benim hakkımdaki düşünceniz nedir? Düşmanın şehadetine bakın. Düşmanın şehadeti. Dediler ki sen Rauf ve Rahimsin dediler. Sen şefkat ve merhamet abidesisin dediler. Biz senden sadece iyilik bilir, iyilik bekleriz dediler.
O da dedi ki ben bugün size Yusuf kardeşimin dediğini diyorum. Bugün kınanmak yok, bugün başa kalkmak yok. Bugün hepiniz serbestsiniz. Kurban olayım böyle bir yüreğe. Allah bizlere de böyle bir yürek nasip eylesin. Peki neden birbirinize öfke dolusunuz? Neden birbirinize kin dolusunuz? Nerede Muhammed ahlak? Nerede Muhammed'i şefkat? Nerede Muhammed'i merhamet? Elimize fırsat gelse inanın ki birbirimizin ciğerini çıkarırız. Ciğerini sökeriz. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam düşmanlarına dahi şefkat gösterirken, merhamet eli gösterirken, bırakın sıradan düşmanı bırakın da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hali onun peygamber oluşuna başka bir mucize, başka bir belge olmasa da yeter. Allah aşkına şöyle bir aklı selimle düşünün. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Bedir'den dönerken kızı da Mekke-i Mükerreme'den Medine'ye doğru hicret için yola çıkmıştı. Ama yolda azılı bir müşrik elindeki mızrakla Zeynep anamızı devenin üzerinden düşürüverdi. Zeynep anamız 7 aylık hamileydi ve düşük yaptı. Nihayetinde kanaması kesilemedi ve Zeynep anamız o hastalığından dolayı şehit olacaktı, vefat etti. Allah Resulü kendi ellerini kızını toprağa koydu. Düşünün bir baba olarak. Ama dikkat buyurun. Dikkat buyurun, yıllar sonra işte bu katil, işte bu eşkıya adam Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısında Hüneyn sonrası Cürane bölgesinde Resulullah'ın karşısında bir anda ashabta bir uğultu, kılıcın şakırtıları duyuluyor. Allah Resulü soruyor, nedir bu? Ya Resulallah, kızın Zeynep'in katili geldi. Allah Resulü bırakın gelsin dedi, bırakın. Geldi Resulullah'ın yanına. Efendimiz yüzüne bakıyordu. Kızı Zeynep'i mi hatırladı? Zeynep anamızın çektiği çileleri, sıkıntıları mı hatırladı? Hayır. Hiçbirisine dönüp bakmadı. İşte o zat dedi ki ya Muhammed ben geldim. Allah Resulü hoş geldin dedi. Hoş geldin. İşte yürek bu. Bu ümmete düşen de budur.
لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Böyle bir peygambere ümmet eden Rabbimize hamdü senalar olsun. İşte bu yürek ümmeti hakkında feryat ediyor, iki büklüm ağlıyor. Ümmeti hakkında, ümmetin hakkında gözyaşı döküyor. Peki ümmet sen ne yapıyorsun? Allah aşkına senin derdin ne? Senin şu hayattaki amacın ne? Senin şu hayata bakışın ne? Sabah gözünü uykudan açtığın zaman duruşun nedir? Gözünü uykuya daldırdığın zamanki halin nedir? Ey Müslüman, bunu Allah aşkına bir düşün ya.